Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz sıvıları ölçme. Hazırsanız başlıyoruz. Evet çocuklar, sıvıları ölçme konumuzu işleyeceğiz beraber. Standart olmayan birimler ile sıvı miktarlarını ölçme ve karşılaştırma. Evet, konumuz bu. Standart olmayan sıvı ölçme birimlerini işleyeceğiz. Bu arada dersimizi, bugünkü dersimizi Milli Eğitim Bakanlığımızın ikinci sınıf matematik kitabından işliyoruz. Bilginiz olsun. Başlayalım şimdi. Resimleri inceleyiniz. Aşağıdaki soru, soruyu cevaplayınız. İnceleyelim resimleri. Bir tane oyun havuzu var. Şişme havuz şeklinde. Bir tane kova var. Bir tane sürahi, bir de bardak. Yukarıda yer alan oyun havuzundaki suyu kova, sürahi ve bardaktan hangisiyle boşaltmak daha kolay olur? Neden? Şimdi baktığımız zaman hangisiyle boşaltmamız daha kolay olur? Tabii ki de en büyük olan cisimle suyu boşaltmamız daha kolay olur. Çünkü her seferinde ne kadar çok su alırsak o kadar kısa sürede havuz boşalır. Bu sebeple kovayla suyu boşaltmamız çok daha kolay olur. Devam edelim. Örnek: sürahi, su bardağı, çay bardağı ve çay fincanının alabildiği sıvı miktarlarını karşılaştıralım. Alabilecekleri sıvı miktarlarını çoktan aza doğru sıralayalım. Şimdi bakalım, en çok sıvıyı sürahi alır, ardından su bardağı, daha sonra fincan, en az da çay bardağı alır. Altında ne demiş? Alabilecekleri sıvı miktarlarını azdan çoğa doğru sıralayalım. Tam tersi olacak. Çay bardağı en az olan en az sıvıyı alır. Daha sonra biraz fazla fincan, fincandan biraz fazla su bardağı, en fazla da sürahi sıvı alır. Alıştırmalarımız var. Beraber yapalım. bir. Verilen eşyaların alabileceği sıvı miktarlarını karşılaştırınız. Şimdi burada kovamız var, şişemiz var, kavanozumuz var. Şimdi en fazla hangisi sıvı alır? Tabii ki de en geniş olan daha fazla sıvı alır. Kova. Daha sonra hangisi daha çok sıvı alır? Şişe mi, kavanoz mu? Kavanoz biraz daha kısa gözükse de çok daha geniş olduğu için şişeden daha fazla sıvı alır. En az sıvıyı da şişe alır diyoruz. Devam edelim.
iki. Resimleri inceleyiniz. Noktalı yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız. Şimdi bakalım resmimize, bir tane damacana var. Yanında da üç tane kova. Ne demiş? Bir damacana üç kova su alabildiğine göre. Evet, bir damacana üç kova suyu alıyormuş. Bakalım. A. iki damacana nokta nokta kova su alır. Şimdi eğer bir damacana üç kova su alıyorsa iki damacana iki tane üç. Yani altı kova su alır. B. üç damacana nokta nokta kova su alır. Şimdi bir damacana üç kova su alır demiştik. iki damacana iki tane üç yani altı kova. üç damacana üç kova daha eklediğimizde dokuz kova su alacağını buluruz. C. üç kova nokta nokta damacanayı doldurabilir. Şimdi en başta ne demiştik? Bir, bir damacana üç kova su alabildiğine göre zaten cevabını burada vermiş. üç kova da bir damacana suya eşittir. Buraya da bir gelecek. üç. Yandaki sürahi boştur. Boş olan sürahiyi aşağıdakilerden hangisi ile daha kolay doldurabiliriz? Ne demiştik? Her zaman en geniş kap hangisi ise onunla daha kolay, daha kısa sürede doldurabiliriz. Şimdi şıklara bakalım. A. Su bardağı, B. Kepçe, C. Çay kaşığı. Bunlardan en fazla suyu hangisi alır? Su bardağı alır diye düşünüyorum ben. Kepçe büyüklüğüne de bağlı ama su bardağı yine de kepçeden daha fazla su alır. O yüzden sürahi en kolay su bardağı ile doldurabiliriz. dört. Bidonların kaç kova su aldıkları altlarında yazmaktadır. iki bidon da su ile doludur. sekiz kova su tüketilirse geriye kaç kova su kalır? Şimdi önce elimizdeki toplam suyu bulalım. Bidonun biri on kova, diğeri beş kovaymış. Topladığımızda bunları on beş kova su yapar. sekiz kova tüketilirse geriye kaç kova kalır? Toplam suyumuzdan, yani on beş kovadan on beşten sekizi çıkarırsak geriye yedi kova su kaldığını buluruz. Cevabımız yedi. beş. Bir bardak iki kahve fincanı su alıyor. Evet bak, bir bardak iki kahve fincanı su alıyor. Bir kahve fincanı ise üç kaşık su alıyor. Bir kahve fincanı da üç kaşık suya eşitmiş. Buna göre bir bardak kaç kaşık su ile dolar? Su alır.
Şimdi verilenlere bir bakalım. Bir bardağımız eşittir iki kahve fincanınaymış çocuklar. Kahve fincanı artı kahve fincanı, yani iki tane kahve fincanı suya eşitmiş. Kahve fincanları ise ona da bakalım. Bir kahve fincanı da üç tane kaşığa. Kaşık artı kaşık artı kaşık, yani üç kaşığa eşit. Bize neyi sormuş? Bir bardak kaç kaşık su alır? Bakalım şimdi. Bir bardak iki kahve fincanına eşitti çocuklar. Biz bu kahve fincanı bize sorduysa bir bardağın kaç kaşık suya eşit olduğu. Biz bu verilen kahve fincanlarının yerine kahve fincanları kaç kaşık suya eşitti? üç kaşık. üç kaşık şeklinde yazarsak bir bardağın kaç kaşığa eşit olduğunu buluruz. Bir bardak eşittir üç kaşık artı üç kaşık. O da eşittir toplamda altı kaşık su yapar. Evet, bir bardak altı kaşık su alırmış. altı. Resimdeki inek günde üç kova süt veriyor. Bir kova beş şişe süt alıyor. Sütün dokuz şişesi kullanılırsa geriye kaç şişe süt kalır? Şimdi inek günde üç kova süt veriyormuş. Bir kova da beş şişe süte eşit. Biz o zaman elimizdeki toplam kaç şişe süt var onu bulmamız lazım. Bir kova beş şişeye eşitse üç kova üç çarpı beş on beş şişe süt yapar. Bunu üç tane beşi toplayarak da yapabilirsiniz. Böyle yapalım daha iyi olur. üç çarpı beş on beş şişe sütümüz var. dokuz şişesi kullanılırsa geriye kaç şişe süt kalır? on beşten dokuzu çıkardığımız zaman altı şişe süt kalır diyoruz. yedi. Damacana on dokuz şişe su almaktadır. Damacanadaki suyun üç şişesi içiliyor, dört şişesi ile yemek yapılıyor. Geriye kaç şişe su kalır? Şimdi önce on dokuz şişe damacanın su aldığını biliyoruz. İçilen ve yemek yapılan suları bulalım. Toplam kaç şişe kullanılmış? Bunları on dokuz şişeden çıkardığımızda cevabımızı bulacağız. üç ile dördü topluyoruz. yedi şişe kullanılmış. on dokuz şişeden kullanılan şişeleri çıkardığımızda on iki şişe su kalır diyoruz. sekiz. Bir demlik beş çay bardağı çay alıyor. dört demlik kaç çay bardağı çay alır? Basit bir soru. Bir demlik beş çay bardağı alıyorsa dört demlik dört tane beşi topladığımızda kaç çay bardağı yaptığını buluruz veya kısa yoldan dört çarpı beş ile beş çarpı dört ile yirmi çay bardağı çay alır şeklinde cevabımızı buluruz. Yani dört demlik dört çarpı beş, beş çarpı dört eşittir yirmi demlik yirmi çay bardağı çay alır. dokuz. Yukarıda verilen eşyaların alabileceği sıvı miktarlarının çoktan aza doğru sıralanışı hangisidir? Çoktan aza doğru. Bunlarda en çok hangisi sıvı alır? Kepçe, evet. Daha sonra çorba kaşığı, en az da çay kaşığı alır. Yani sıralamamız kepçe, çorba kaşığı, çay kaşığı olacak. Bu cevap hangi şıkta verilmiş? B şıkkında verilmiş. on. Resimdeki akvaryum dört şişe su ile doluyor. Aynı büyüklükte dört akvaryumu doldurmak için kaç şişe su gerekir? Bir akvaryum için dört şişe gerekiyorsa dört akvaryum için dört tane dört. Yani dört artı dört artı dört artı dört şeklinde cevabı bulabiliriz. Veya kısa yoldan dört çarpı dörtten on altı cevabını buluruz. on altı şişe su gerekir. Cevabımız A şıkkı. on bir. Bir tencere on kase çorba almaktadır. Lokantada yapılan dört tencere çorbanın yirmi yedi kasesi müşteriler tarafından tüketiliyor. Geriye kaç kase çorba kalır? Şimdi önce lokantada toplam kaç kase çorba var onu bulacağız. Bunun için de bir tencere on kase çorba alıyorsa lokantada yapılan dört tencereyi bulmak için dört çarpı on işlemiyle kırk kase çorba olduğunu bul-, bulabiliriz. Bu kırk kase çorbanın yirmi yedi kasesi mus-, müşteriler tarafından tüketilmiş. O zaman kırktan da tüketilen yirmi yedi kaseyi çıkardığımızda cevabı on üç olarak buluruz. on üç kase çorba kalır A şıkkı. Evet çocuklar, dersimizi başarıyla tamamladınız. Sizleri tebrik ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklayarak duygularınızı ifade edebilirsiniz. Ee, abone olmadıysanız videomuzun sonunda ortada çıkan Kemal Öğretmen logosuna tıklayarak veya alttaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve videolarımızdan, yeni yüklenen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz bir konu, bir ders varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Dersimiz bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.